Geçen gün aldı defterlerini, atıyorum ben bunların hepsini dedi, çöpe atmış odasında. Bak diyorum ki sana on on bir tane defter, her sayfası dolu. Günlük gibi o sözler yazılmış, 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 yazılmış.
Çok iyi ama.
Dedim ki aa tamam at sen bunları dedim. Aldım çöp kutusunu götürdüm çalışma odama, on bir tane defteri sakladım.
Ah.
Tamam dedi, ben dedi biraz kitap okuyacağım bu dönem. A, tamam dedim, kitap oku, film seyret, hiç de gerek yok dedim falan. Sonra on beş yirmi dakika geçti. Ne yaptınız defter? Dedim benim onlar. Vermem. <chuckles> Nasıl yani? Artık benim dedim, parayla geri alabilirsin benden bunları. Nasıl ya anne dedi. Atılır mı dedim onlar ya, on bir tane defter her sayfası dolu.
on bir defter.
Ya oradan dedim hiçbir şey çıkmasa dört tane şarkı sözü çıkar. Ben dedim zengin oldum, vermiyorum bu defterleri sana. Sonra bir durdu. Tamam ya senin olsun olabilir falan yaptı. Başta gene reddetti. Sonra pazar günü oturuyoruz evde. Şu defterlere bir bakabilir miyim? Bir sözüm vardı da onu bir hatırlamak istiyorum falan. Onlar çıktı. Sonra böyle aldı, ilk kez on bir tane deftere bakıyor.
Hımm.
Hani bir sene öncesi var, bir buçuk sene öncesi.
Muhtemelen eskiyi unutmuştur yazdıklarını.
Tabii. Sonra ona anne ya ben neler yazmışım ya dedi. Dedim Melisa sen yol mu yapıyorsun o defterleri geri almaya?
<chuckles>
Benim onlar, vermiyorum.